Arkadaşlar bugün sizlerle beraber TikTok videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yanıma Berat aldım. Hoş geldin Berat.
Kokomako.
Arkadaşlar <laughs> evet hemen arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu 9 like ya da 10 like geçerse Berat yine yanıma gelecek. Arkadaşlar bundan sonra yine Berat'la video çekeceğiz. Hemen geçelim videomuza.
5 lira. Buradan çeker misin? Beyefendi başarısız. Dur ben bir sileyim onu. Buyurun bir daha deneyin. Ya beyefendi yine başarısız. Beyefendi başarısız. Bir dakika, bir dakika. Gel. Tamam, tekrar deneyin. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir dakika, bir dakika. Tekrar deneyelim. Ya kardeşim olmuyor işte, olmuyor. Tekrar dene. Başarısız. Kola ne kadar?
Kanka sigara içiyor musun?
Hayır.
İçiyorum kanka. Alkol kullanıyor musun kanka?
Hayır kanka.
Kullanıyorum kanka. İddia oynuyor musun kanka peki? Oynuyorum kanka.
Oynuyorum kanka.
Peki domuz eti yiyor musun kanka? Yok kanka, domuz eti haram.
Yok.
Aynen kanka, aynen. Diğer
Dur bir.
Burnu var bak, patlıcanın burnu var.
Ya Resulallah, selam aleyk.
Ağzı da var. Bebiş gibi.
Ya Habiballah, selam aleyk. Ya Şefiyallah, selam.
Maşallah. Maşallah.
O ölme.
Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that.
Oradan çıkartın.
We gon' be all, we gon' be all,
Ne?
Ne lan?
we gon' be all,
Bir dakika.
O ölmedi.
Onu oradan çıkartın, bu videoyu
Onu oradan çıkartın.
we gon' be all.
yayın.
Allah Allah, anlamadım.
Kim ölmemiş? Onlara part 2. Sen Berat hangi burçsun?
Kova.
Ben Oğlak. Hadi geçelim. Koç.
Koçsun bize.
İkizler siyah nokta. Aslan sivri nokta. Başak siyah nokta.
Başak siyah nokta. Bizimki niye koymuyorlar be?
Bizi göstermedik.
Özellikle beni hemen hemen göstermiyorlar.
<laughs>
O ne lan?
Bilmiyorum.
Çocuğun evi yok diye üzülüyorlar.
Ana Türkiye'nin.
Pardon, sen de kimsin?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolgunayım ben.
Bana Türkiye'nin Charlie'si diyorlar.
वो तन्हा कौन है, बादशाह वो कौन है, ओ मेहरी बाबो कौन है।
Şimdi oraya bir tane şey düşse telefonu nasıl alacaklar?
Alamayacaklar.
Berat ne yaptın? Like mi yaptın?
Dahola şer gurme gurme debilabetin ve meydanı. Govend ger yadım medim emberna.
Bu video çok karmaşık oldu ya. Esaslan yatak yap.
Fesat ne lan?
Bilmiyorum. <laughs> Can çektim Berat.
Su çekeceğim ona bakınca.
Abi git lan buradan. Abi ben vallahi bir şey yapmadım. Abi bak borcumu. Sus lan. Ben kıza bir şey yapmadım. Yürü git lan. Abi vallahi. Abi benim çoluğum çocuğum var ya.
Niye korkuyorlar ki? Mermi görüyorlar mı?
Hayatını bitireceğim lan senin.
Çocuk yerde sürünüyor.
Bir ay mı? Allah Allah. Bir yıl mı? La bir ay daha çok kullanılmıştı.
Hadi herkes en sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur. Hadi herkes...
Mehmet Akif Polat.
Oha çok iyi. Berat çok
İyi.
Kuş Bey,
Ya bu benim kuşuma çok benziyor. Ölmüş.
sen anahtarın üstüne nasıl durdun böyle?
Yok lan. Bu kime benziyor? Ne bileyim bir tane kuşuma benziyor ama. Yaren gelin ki.
Gençler dolaptaki pastayı kim yedi?
Ben yedim. Hayır hayır ben yedim.
Yok yok ben yedim.
Bu yedi. Bu yedi.
Hayır ben pasta sevmem ki.
O zaman niye ben istiyor?
Suç onda mı?
Tanrı.
Gençler dolap
Abi 1 liram var mı?
Kardeşim nakit yok ki kart var bende ya.
Abi istersen IBAN'dan gönderebilirsin.
Vallahi kardeşim internet alışverişi de kapalı benimkisi ya, kusura bakma.
Abi sıkıntı yapma ya, post cihazından çekeriz.
Al lan al, tamam lanet gitsin be. Şifre 3442.
Abi şimdi sana 3 taksit yapıyorum, rahat edersin.
Bütün parasını çektim.
Abi 1
Kimseyi görmedim ben senden daha.
Bu ailenin en komik çocuğu benim.
Doğru. Bu ailenin en düzenlisi benim. Bu evin en çok çalışanı benim.
Bu evin en akıllı kişisi benim.
Bu evde çok sevilen kişi benim.
Namaz kılıyor teyze.
Bu ailenin en mutlu çocuğu benim.
O ne dedi?
Bu ailenin en mutlu çocuğu benim.
Kardeşim bana iki su getirdim abi.
Ne yapıyorsun?
Yok. İki tane.
Ne yapıyorsun sen ya? Kanka ben şurayı dağıttım da toplar mısın sen?
Tamam kanka sen git ben toplarım.
Enes Bey bir bakar mısınız? Hemen geliyorum. Ne oldu kardeşim? Abi bak bu Cankut kaç keredir müşterinin yanında bir şeyler düşüyor bak. Şunu bir uyar abi.
Tamam kardeşim ben hemen ilgileniyorum.
Hayır pislik.
Baksana buraya. Ne oldu kanka? Seni hiç sevmiyorum ha. Kanka ben ne yaptım? Benim ne suçum var ki? Konuşma lan. Ne oluyor lan orada? Abi ben bir şey yapmadım bak.
Kameradan her şeye bakacağım. Beyler kamera kaydını izledim.
Kov abi artık şunu ya.
Evet birini kovacağım. O kişi de sensin.
Ne oldu abi, ben ne yapmışım?
Kamera kayıtlarından gördük aslan parçası. Senin maaşına da zam.
One more time before I go. Higher powers taking hold on me.
Cool he.
Enişte makas
Okuldayız okuldayız.
Enişte kalkılmıyor sandıktan ya. Al bakalım. Kapıdan geçilmiyor enişte.
Berat bak bundan sonra ne yapak bileyim ben. Arkadaşlar bundan sonra bir Clash of Clans videosu bir de kılınç videosu atacağız.
Bir de falan var.
Free Fire nasıl atacağız?
Senden oynayacağız.
Aynen. Ben babam telefonu sen de anneminkinden al oynuyor.
Bir dolmuş parası bırakaydınız. Enişte makas.
Kimler?
İki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık bir
O soracağım ya.
Bekler düşüyor ama.
Hayır adam itiyor görmüyor musun? Böyle adam geri atıyor. Aa ben bunu biliyorum galiba.
Ne?
Bu İzmir bombası mı? Yok o değil.
Bomba! Al sana bombe.
Yok bu başka bir şey.
Bak lan buraya.
Kaç dakika yapıyorlar sen videoyu?
Para çıkartın lan.
He? 20 ya da 15.
Oha 10 dakika yapar.
Niye?
12
Memur bey burada kavga çıktı, acil gelin.
Belediye tarafında bir şüpheli iki kişiyi gasp ediyor. Tekrar
WhatsApp'tan yollamışlar.
Yerine yakınım, hemen geliyorum, bekleyin.
Abi oradalar. Tamam sen burada bekle koçum.
Gençler ne oluyor burada? Hayırdır memur bey, sıkıntı ne?
Sen nasıl konuşuyorsun lan memurla?
Ne polis o lan? Burası benim semtim oğlum, hayırdır lan? Ne oluyor lan orada? Abi ya bizim mahalleye izinsiz girmiş. Sen bizim polisimize nasıl böyle davranırsın? Nasıl davranmışım abi? Konuşma lan. Al götür bunu memur bey.
Yavşak.
Seninle hesaplaşacağız memur. Atla arabaya atla. Abi 1 liram var mı be?
Ya yemin ediyorum var ya bıktım sizden ya. Vallahi billahi bıktım. Al bir daha çıkma karşıma. Şerefsizler
Abi Allah razı olsun be.
Direkt geçelim.
Oo, sakattaki telefona bak, son model. Kanka alsana şunun telefonunu.
Tamam anne. Birazdan geliyorum. Lan! Lan öldür nereye lan?
Dur lan polis dur. Lan dursana.
Ali kardeşim ne işin var senin burada?
Abi polis olmuşsun.
Sen evden gittikten sonra çok şey değişti kardeşim.
Ne değişti ya? Ne değişti? Babam her zaman seni daha çok seviyordu. Sen onun bir numarasıydın.
Kardeşim babam seni de çok seviyordu biliyor musun?
<laughs> Sevmek he babam beni.
Sen gittikten sonra seni çok aradık kardeşim. Hatta annem babam hasta oldu. Annem.
Annem ne? Söylesene abi annem ne?
Kardeşim annemizi kaybettik.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Aga be.
<laughs> Herkes pasta yiyor.
Bir adam yemedi.
Abi tek yemedi.
Çizemezsin canım. Yuh.
Kuzum benim. Al bunu da al.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin at. Yok onu benimdi ya benimdi. Senin benim mi var lan bu evde? O bilgisayarı benim o zaman. Ver o telefonu ver.
O kuzum benim. Al.
Baba su faturası 240 lira gelmiş ya. Sabaha kadar bilgisayarla oynuyorsun. Gelir tabii o kadar fatura. Baba su faturası diyorum ben sana. Tamam bundan sonra daha az oynarsın.
Baba su faturası 240 lira. Çocuklar bakın 2 saate geleceğim. Yaramazlık yapmayın. Uslu uslu durun tamam mı?
Abi ne zaman kavga etmişiz ya?
5 dakika sonra 1 dakika sonra mı?
Niye saçımı çekiyorsun ya?
Ya 5 dakika sonra yanacak ya da bir.
Çektim ben seni.
Ya git ya.
Baba.
Arabanın anahtarını unutmuşum ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Sonunuzda benden olacak. Çocuklar bakın 2 saate
Kaçın. Oy.
Yaşlı 60 onu. 10 lira.
Oğlum kadın bile bundan daha iyi yaptı lan.
Hepsinden daha iyi yaptı.
Ana.
Ben sektirerek atarım. O zaman daha çok.
Baksana 170 lira.
Arabaya sağ bak.
Evet, hazırsanız içerisine uyuyorum. Evet, bakın ihtiyacım olan şey buydu.
Bu nasıl ya?
Evet, hazır. Maske takmayanları polisler kovalıyor. Kaç kaç kaç. Soygun yapan kişi kırmızı gömlekli. Tekrar ediyorum. Soygun yapan kişi kırmızı gömlekli kaçıyor.
Dur dur polis polis dur bir dakika. Abi
Bir avuç toprak için
Ne yaptım lan ben? Kardeşim maske. Zorlama kendini. Maske mi? Ne yaptım lan ben?
Beyefendi size gerçekten helal olsun.
Salak.
Komutanım ne oldu ki ya?
Burada sabahtan beri araba çeviriyorum. Bir tek emniyet kemerini sende gördüm.
Oo komutanım ben duşta bile kemer takarım ya. Arabaya biner binmez kemeri takarım ben zaten.
Sana helal olsun kardeşim. Şimdi sana bir teklifim var.
Dinliyorum komutanım.
Kestiğim bütün cezaların parasını sana vermek istiyorum.
Komutanım devletin parası bu. Ben kabul edemem bunu.
Ya içimden geldi kardeşim, kabul et işte.
Allah razı olsun komutanım.
Aslında bu
Peki bu parayı ilk ne yapacaksın?
Vallahi komutanım ilk işim ehliyet almak.
Memur bey siz bunun kusuruna bakmayın. Çok içti sarhoş bu.
Oğlum ben demedim mi çaldığımız arabayla gezmeyelim diye.
Sinirler geldik mi?
Beyefendi size gerçekten helal olsun.
Arabaya bak. Süs şeyi. Süs muhabbeti.
Cipsa. Of.
Evet, 1 TL'lik istenilmiş. Şimdi servise hazırlıyorum. Kardeşim ben de 1 TL'lik.
Dur hele.
Evet, 1 TL'lik istenilmiş. Şimdi servise hazırlıyorum.
Berat son bir dakikamız kaldı.
Kardeşim ben de 1 TL'lik
Bu videoyu oruçken izlemeyin. Yalnız çekin. Ama bu.
Oruçken arkadaşlar bir saniye. Bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar bunu Berat'ı izlememiş, o yüzden Berat'ı izleyeceğim.
He, bunu izledim galiba.
Ne zaman?
Bir dakika dur. Sen
Hatta ben bir videomda göstermiştim.
He, evet bunu gördüm. Her yere böyle adamlar toplanıyor korkunç. Sonra sağına baktığında gene adam. Sol, bir daha sağa dönecek.
Bu onlardan oluyor. Aa bu ay onlardan. Hepsinin içinden geçiyor.
Bayo
Aa bak, aa bak. Evet, aa bak. Evet bu çocuktan. Aa bak, bak hepsi korkuyor. Ama oğlum korkmalar çok saçma değil mi? O bir kişi, bunlar 100 bin kişi.
Ama onun minigun'u var.
Minigun değil o.
Minigun. Gel.
Ben onu çekiç sandım.
Oğlum onun neresi çekiç? Minigun görmedin mi?
Hani şöyle şey delik deşik yapan şey var ya. İsmini unuttum.
Bak. İzle.
Sol. Sağ. Sağ.
Bir saniye arkadaşlar.
Devam ki.
Evet arkadaşlar, devam.
Bak minigun.
Hayır bak, minigun değil, bak uçlarında şey var.
Oğlum bu minigun minigun, baksana adamın tuttu.
Şöyle. Minigun değil, hayır bak şöyle.
Testere mi?
Hayır, şöyle kasma gibi uçlarında şöyle dönüyor ya, şu dönüyor, o da kasıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar yoruma bırakıyorum. Bu minigun mı o Memoş'un dediği değişik şey mi? Minigunsa A, değişik şeyse B yazın.
Aynen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Berat, yüzümüzü göstererek bitirelim yoksa.
Ya da dur. Minigunsa M, o çekiçse Ç. Evet.
Arkadaşlar tamam, değiştiriyoruz. Minigunsa M, çekiçse Ç. Berat, videomuzu nasıl bitirelim? Yüzümüzü göstererek mi yoksa normal mi?
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar. Ama bir tane daha video geliyor. Hadi. Bay bay.